Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Bubble Tea Challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Asya ile birlikte Roblox oynuyoruz yine. Ama bugün challenge yapacağız Asya ile birlikte.
Evet.
Eğer ki 20 dakika içerisinde 100 tane Bubble Tea toplarsa Asya, ona sürpriz hediyem var arkadaşlar.
Bize onu da bir sonraki videoda paylaşacağız.
Evet, bir sonraki videoda ne hediyesi olduğunu da açıklarız ve paylaşırız. Ama bunu kazanabilecek mi bakalım arkadaşlar Asya?
Ama benim o zaman belki haberim olmaz.
Sana sürpriz. Arkadaşlarla birlikte sana da açıklarız, tamam mı?
Ama
Şimdi sen videoda 20 dakika içerisinde yapacaksın ya, o yüzden ben bir yandan kronometreyi başlatacağım. 20 dakika içerisinde bakalım arkadaşlar 100 tane bubble tea toplayabilecek mi Asya? Ne diyorsun?
oy.
Yapabilir misin?
Tabii ki de yapabilirim.
Sana güveniyorum anneciğim. Şimdi kronometremizi başlatıyorum arkadaşlar.
Başlattık.
Başlasın. Hadi bakalım, süren işliyor Asya. Senin bir değil iki değil tam 100 tane bubble tea toplaman lazım Asya'cığım.
Arkadaşlar oyunda bayağı bir şeyler toplayacağız.
Evet. Aslında arkadaşlar bu Asya'nın karakteri değil. Asya'nın karakterini daha önceden toplamıştı. Biliyordu yerlerini. Aslında ona hafif hafif kopya verebilir bazı şeyler, değil mi?
Evet. Evet.
Hop.
O yüzden biz bir tane karakter yapmak zorunda kalmıştık. Ama o da biz denemiştik, çıkmıştı o karakter.
Evet, sıfırlamak için yeni bir karakter oynuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar çok komik baba değil mi?
Ay evet, gerçekten de Asya.
Hızlı çıkartmak istiyorum.
Hadi bakalım Asya, hadi bakalım. Bu yarışı kazanman lazım. Ucunda sürpriz hediye var.
Oo!
Koş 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 koş. 5 tane oldu, hadi bakalım, hadi bakalım.
Arkadaşlar süremiz azalmasını istemiyorum.
Hop.
Hiç istemiyorum.
Ama bence sen o sürede yaparsın Asya'cığım. Çok sevinip mutlu olabileceğin bir sürpriz hediye olabilir. Var gücünle.
Arkadaşlar çabuk pembe dudaklı olan da alalım.
Koş koş. Arkadaşlar şimdi Asya heyecanla yanımda devam ediyor bakalım bubble tea'leri toplamaya. Hedefine eğer ulaşırsa bakalım onu nasıl bir hediye bekliyor. Heyecanla onu düşünerek bir yandan oynamaya çalışıyor. 7, 8, 9 derken tam 10 tane bubble tea yapacağız şimdi. Hızlı bir şekilde. Hadi bakalım Asya'cığım, devam edelim. Tamam.
Arkadaşlar tepede de var, onu da alalım.
Hemen al. Eğer ki kanalımıza abone olup like atarsanız videolarımıza daha farklı birçok video ile yine karşınızda oluruz.
Arkadaşlar çok üzülüyorum. Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz?
Evet, bunu söylediğin iyi oldu Asya'cığım. Arkadaşlar şimdi videolarını izleyerek sana like atacak.
Ay. Arkadaşlar.
Hadi hop hop hop. Ay Asya, Asya, Asya. Ay Asya. Hop kazandın. İyi gidiyorsun Asya. Vallahi hem konuşuyorsun hem de bir yandan.
Ağzımda da oksijen şey var. Oksijen kutusu var ağzımda da.
<laughs>
Kaydıraktan da kaymak istiyorum. O pateni alamam.
Ay bir yandan da çok eğlenceli burası Asya. Ben çok sevdim.
Yavaş yavaş cambaz olmaya gibi başlayacağız.
Hop. Hop. Allah. Hadi bakalım cambazım.
Çok zor olacağız.
Hadi bakalım. Hop. Hop. Hoplaya hoplaya. Hadi bakalım. 14 oldum bile Asya. Hop. Allah. Hadi bakalım. Geriye kaldı 86 tane. Hadi bakalım yapacağız. Koş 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 Asya'cığım.
Neyse onu almayalım. Çöplük gizemi.
Allah, bu çöp poşetlerine bakın arkadaşlar. Aa!
Çok komik.
<laughs> Ama olsun, bir tane bir tanedir Asya'cığım. Hadi bir tane daha aldın.
Arkadaşlar ben bir keresinde Perşembe diye bir bubble tea bulmuştum.
Hı.
Birazdan da onu alırız.
Hadi bakalım. Sen şimdi daha önceden bulduğun bubble tea'nin yerlerini şöyle bir hafızanda canlandır Asya.
<gasps> Örümcek. Aa.
Allah.
Örümcek bubble tea çok değişikmiş.
Spidella'ymış adı da. <laughs>
Sibidella mı?
Evet hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Bunu da alalım, ondan sonra Perşembe'ye gidelim.
Hoppa. Huu, kaydıraktan kayıyor Asya.
Allah! Yay yay yay! Oh, fırladı.
Oh. Asya neler yapıyorsun böyle? <laughs> Hadi bakalım çık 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 çık.
<laughs> Yay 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 yay
Yavaş. Hadi bakalım, hadi bakalım.
yay. Arkadaşlar kafam sıkıştı.
Aa, Asya orada nasıl sıkıştın öyle?
Nupum. Nupum ben. Perşembeyi alalım bence.
Hadi bakalım, hadi bakalım. 16. Bu arada kronometremiz işliyor arkadaşlar. 4 dakika 30 saniyemiz doldu bile.
Aa, çok az kalmış.
Var var, biraz daha var anneciğim. Sen merak etme, ben sen heyecanlan diye söylemedim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Tekrardan şeye gidebilir miyiz?
Nereye gitmek istiyorsan gidebilirsin anneciğim.
Kara, hani bir tane siyah şey vardı ya, çatı.
Bubble'a. Evet.
Onun üstüne çıkıp şu kara olan küçük şeyin adı neydi? Onun içine girip bubble tea'yi alalım. O bubble tea'yi alalım.
Alalım anneciğim, sen nasıl istiyorsan.
Bir de şu sticker bubble tea de alalım, dondurma olan.
Hop, hadi bakalım.
Arkadaşlar oradan niye çıkamadım ben?
Hop.
Sünger Bob'dur vardır kesin burada.
Oo. Asya.
Sünger Bob'u da alalım.
Hop.
Sünger Bob istiyorum.
DJ de gitti bakalım.
Aa, ben demiştim Sünger Bob var diye.
Evet, Asya hatırlıyor, pekiştiriyor hepsini. Hop, Tina. Tina, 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 Tina.
Tina. Tina, Tina.
Sünger Bob. Evet.
Sünger Bob.
O 24 oldun Asya.
Şimdi Perşembeyi almak istiyorum.
Hadi bakalım. Devam et.
Perşembeyi niye almıyoruz?
Trambolinlerde zıplaya zıplaya hop.
Hırsız.
Hop. Ay çok güzel Asya.
Hırsız.
Her yer çok eğlenceli gözüküyor.
Kötüsün.
Hop. Hop.
Şimdi oldu.
Kaptın. Hadi bakalım. 26 arkadaşlar. Gerçekten ben de heyecanlanmaya başladım bakalım.
Aa, arkadaşlar bir de Korsan Kulesi'ne bakalım.
Hop. Tamam, bir de oraya bakalım.
Kumlu yer. Bir de buraya bakalım. He.
Hop, 28 oldun Asya'cığım. Benim gözüm sayıda arkadaşlar. Acaba yapabilecek mi? Verdiğimiz sözü.
Benim gözüm de kendimde. Hiç onu kendimden <laughs> ayırmıyorum.
Hop. Ay. Yine yükseklerde hop.
Arkadaşlar şu
29.
kocaman şeyde gelmek istiyorum. Aa, o evlerin var mı? O evlerde de var mıydı?
Oo, 30.
Ben bilmiyordum. Oraya da girelim.
Bak şimdi gide gide hop.
Arkadaşlar siz onu bilmiyor muydunuz yoksa?
Asya hop.
Har.
Allah. 32 iyi gidiyorsun Asya. Vallahi çabuk yaptın 32'yi. Oldu 33 arkadaşlar.
Pembe yumurta bu team de var.
Hop gidiyor bakalım korsan gemisinde.
Penguen de alalım.
Asya bizim Sazova'daki şeye benzemiyor mu gemiye? <laughs>
Benziyor, çok benziyor.
Hop hadi bakalım orada koştur koştur.
Hani bir keresinde biz gitmiştik ya arkadaşlar, o zaman çok ses var diye bizim sesimiz gelmiyordu.
Oldu 34.
O yüzden
Bir önceki videomuz Sazova Parkı'nda.
evet. Hızımız varken.
Hop arkadaşlar 35 yaptı bile Asya vallahi.
Arkadaşlar kaplumbağayı alalım diyecektim.
Hop. Hadi bakalım hiç durma, hiç durma, hiç durma. Çünkü bayağı 7 dakika 48 saniyeye yaklaştık arkadaşlar.
Ay, ay.
Benim gözüm bir yandan da diğer telefonda kronometre açıldı.
Babamın telefonu.
Evet, orada süreyi takip ediyorum bir yandan. Bakalım yapabileceğiz mi?
Lav fışkırıyor. Lav fışkırıyor kafasından Bubble Tea'nin.
Hop.
Arkadaşlar Bubble Tea içecek, içecek.
Hadi bakalım içecek. Ah bulduk.
Aa arkadaşlar ben onu bilmiyordum.
Evet. Kafasından fışkırıyor dediğin.
Bu da onun ikizi herhalde.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Ne?
Çekilin, bizim acelemiz var.
Yok.
Çekilin.
Çünkü bizim saniyemiz var. Bu oyunda ittirme de var. Aşağıya tıklayalım.
Oo.
Ben biliyorum arkadaşlar.
Şövalye.
Bir keresinde biz babamla oynarken onu yapmıştık ama babam yapmıştı. Ben yapmamıştım.
Şimdi onu mu hatırladın hemen bak. Ne güzel işte, daha önceden oynayınca daha iyi.
Evet. Çünkü alta bakıyoruz. Oradan da mouse'a basıyoruz.
Hop bakalım buralarda, buralarda.
Elinizle de basabiliyorsunuz.
Asya 40 yaptın, yine iyisin.
Ama bilgisayarda değilse.
Hop.
Tabletle oynuyoruz. Benim gibi.
Bakalım.
Arkadaşlar kafam sığmıyor.
Allah sıkıştı benim kızım.
Ya şu kapıyı niye?
Asya.
Heh, şimdi oldu.
Hadi bakalım 41 oldu. Şimdi bir de çıkması var arkadaşlar.
Üf. Niye bu oyun böyleymiş de?
Allah çıkasıya kadar. Ya bizim acelemiz var. Çekil kapı kardeş ya.
Of be.
Hadi bakalım. Şimdi.
Labirentte de vardı. Ben onu gördüm.
Evet. Hadi bakalım devam.
Orada var mıydı? Yok. Yok. Yok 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 yok.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Çöp adam. <laughs> Bir tane labirentte de var arkadaşlar. Yukarıda da labirentte var. Onu alamayız bence. Bir tane kız kurtarsa da. <gasps> Arkadaşlar şu ağaca tırmanıp alabiliriz aslında.
Öyle yapın bari, evet.
Yapabiliriz yani.
Öyle yap anneciğim.
Öyle gezinebiliriz şimdi.
Çünkü şu an bak tam sürenin yarısı doldu. Ama bubble tea'lerin yarısı rakam olarak daha henüz gelmedi. Az kaldı ama.
Allah ne oldu be? Çıt ses geldi sanki.
Hadi hadi hadi.
Aa, arkadaşlar. Şu uçan bubble tea'leri de alalım. Palyaço da var. Onu da alalım. Karpuz bubble tea var mı onu bilmiyorum.
Bence de.
Unuttum.
Uçanları al Asya.
Hızım da yavaşlamış sandım.
Hı, şurada bir tane buldu kızım, aferin.
Evet buldum.
43 oldu.
Biliyorum çünkü ben biliyorum. Şimdi checkpoint alalım. Evet bildiğim gibi karpuz.
Evet. Hop. Hop arkadaşlar.
<laughs> Ne tatlış karpuzmuş.
Kavuştuk. Evet, kavuştuk Bubble Tea'ye. Asya devam ediyor bakalım.
Şimdi uçan bubble tea'leri alalım. Ya, of.
Allah. Yetişemedin sanırım ama şurada da bir tane var gibi sanki Asya. Evet.
Mario. Mario. Mario'nun oyunu çok seviyordum ama sildim tabletimden. Aa, burada da var.
Asya. Evet.
Buton var, ona bastım.
Doktor Mario diyor.
Aa!
Hadi bakalım.
Arkadaşlar burada buton yok iskeleti var, az önce gördüm.
Aferin Asya.
Aa, ne tatlış kız.
Bir tane daha buldu Asya. Oldu 47.
Oo, ne tatlış, o da bebek herhalde.
Hadi in, hadi in, hadi in bakalım. Evet. Gerçekten çok tatlıymış Asya'cığım. Hop, ay düştük. Ay geri çıktık. Hastaneymiş burası.
Arkadaşlar başım döndü.
Hop. Hazır hastaneye gelmişken başında dönüyorsa bir doktora görünelim mi Asya? <laughs>
Yok, minnacık dönüyor, minnacık.
Bizim vaktimiz yok doktora görünecek değil mi?
Ha, yok. Ama haksızlık ya.
Hadi bakalım. Hop sen geçersin kesin.
Arkadaşlar wow sesini duyuyorsanız demek ki birileri bubble tea almak demekmiş.
Hop tekrar baş atıyor ya. Hep aynı şey aynı yerde. Hoppa evet aldık bunu da.
Duydunuz mu wow sesini?
Evet. Bakalım yine devam.
Şimdi şu kum kalesinin üstüne çıkalım. Ay, korsan kalesinin üstüne çıkalım.
Hadi çıkalım bakalım.
Orada da vardır kesin.
Aa içinde de var evet.
Ben size söylemiştim, onun içinde var.
Asya tam yarı olacak. 49 oldu bile.
Arkadaşlar o şey gelebilir miyiz diyecektim. Kaplumbağayı da alalım.
Hop kaplumbağa mı var burada?
Kaplumbağalar çok yavaş giderler.
Evet. Kaplumbağa. Hop tamam. 50 oldu arkadaşlar.
Deniz kızı. Arkadaşlar arkada da var.
Yarıladık. Hop. Haydi bakalım hızlı bir şekilde yarıdan fazlayı şöyle bir artık bitirelim.
Arkadaşlar ahtapotu yiyorlar bazı ülkeler. İğrenç oluyor bazı ülkeler diyor ya.
Ay. <laughs> Tekrar başa. Hop. 51 kaldı 49. Haydi bakalım.
Arkadaşlar biz bu oyunu gece akşam oynuyoruz babamla.
Evet.
Babam gelince.
Çok seviyorlar baba kız Roblox'ta oynamayı. Biz de video çekmeyi çok seviyoruz anne kız değil mi?
Evet.
Hop.
Aa, bir tane gördük.
Bir tane daha aldık Asya.
Aa, ne tatlış.
Hadi bakalım. Ay ay ay.
Aa, bu arada pembe ışık da çıkmaya başladı.
Bakalım.
Mavi, turkuaz mı o?
Bubble Tea neredesin? Neredesin?
Turkuaz mı, mavi mi?
Turkuaz gibi anneciğim evet.
Evet, turkuaz gibi.
Hadi bakalım Bubble Tea nerelerdesin ya? Bir tane çıkıver karşımıza.
Yeşil.
Hop.
Aa, bir tane çıktı yumurta. Aa, o da altın bubble tea'ymiş.
Yumurta. Oo, altın yumurta mı?
Bu ara saniyemiz azalıyor.
Evet arkadaşlar, 14 dakika neredeyse oldu. Bakalım şimdi.
5 saniyeye geliyor mu bilmiyoruz ama birazdan gelebilir 5 saniyeye.
Hop, geriye kaldı 6 dakikamız arkadaşlar.
Ah.
Yetiştirebilecek miyiz dersiniz? Ne dersiniz? Hop.
Hop.
Arkadaşlar bence çok bubble tea bulduk ama.
Yine de buldunuz. Evet evet.
100'e yaklaştık.
Hop.
Yes. Allah'tan bir tane aldık.
Uçtu. Hop, bir de şurada var pembe.
Ah be, rahatladım artık.
Bardak çay.
Ah be, yaşasın. Yaşasın. Dum dum.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın. Dum dum. Yaşasın. Dum dum. Yaşasın. Dum. 5 saniyeye geldi.
55 oldun anneciğim. Hadi bakalım devam. Çünkü biz arkadaşlara 100 tane söz verdik. Hop, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Arkadaşlar bence yapamayacağız.
Yaparsın kızım. Yaparım dersen yaparsın.
Üzülüyorum.
Değil mi? Biz öyle söylüyoruz Asya ile kendimize. Her karşılaştığımız zorlukta öyle diyecektik birbirimize.
Zaten öğretmen de bana öyle diyor.
Evet. Yaparım dersen yaparsın.
Arkadaşlar o kahverengi bubble tea'yi de alacağım. Bana ne? Ben her şeyi alacağım. Alacağım.
Hadi bakalım bütün bubble tea'ler bize gelsin.
Çünkü 100 tane alacağım.
Hepsi bize. Hop. 100 taneyi yapabilecek mi bakalım arkadaşlar.
100'e yaklaştık bu ara.
Hop. Hop. Oo, hızlandın ama aferin.
Kızgınmış bubble tea'de.
Yaparım dersem yaparım dedim bak. 59 oldum bile.
<laughs>
Hızlandın. Aferin. Aferin, aferin, aferin.
Çatıda var mı? Aa, çatıda da bir tane vardı. Ben onu biliyorum. Ağaçta da bir tane var. Ama ilk önce onları almalıyız. Aa, ne tatlış.
Çok tatlış.
Sarıyı almadık.
Hadi bakalım.
Niye biz aşağı düştük şimdi? Ama olsun, bu oyun zaten.
Hop. Aferin. Düşmeden geldin bari en azından.
Altta da bir kapı var.
Evet. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Gidiyoruz bakalım, arıyoruz. Hazine değerinde bulduk bir tane.
İskelet hem de.
Evet. Bizim için hazineden bile değerliydi arkadaşlar.
Korsan iskelet. Çok kızgınmış o da.
Evet. Ürkütücü bir yüzü vardı ama olsun en azından.
En az. Aa. Neyse.
Harika. Devam.
Saniyeye bakmak zorundayız. O saniyemiz bayağı azalmış. Sana bak hani.
Hoppa. Allah.
Uf.
Düşüyoruz.
Hızımı açmışım. Niye unuttum ben hızımı?
Hop.
Oraya kadar bile gelebileceğimi bilmiyordum. Saniye nasıl ya, beni çıldırtmayın.
Aa.
Hop.
Aa.
Allah.
Aa. Arkadaşlar orada bir tane daha var. Kesin o perşembe bak. Çünkü perşembe yazacaktır.
O mu senin söylediğin perşembe dediğin Asya? Çok merak ediyordum ben onu.
Bak bir tane daha perşembe var. Ama siz onu bilmiyorsunuz. Emir Tayva ben onu biliyorum.
Ben merak ettim şimdi.
Aa perşembe.
Salı. Salı yazdı.
Ay salı yazmış.
Çok merak ettim onu.
Arkadaşlar altta da bir tane var. Bunun altında da bir tane var.
Hop. Oo. Hadi bakalım. Sen hızlı bir şekilde bulmaya çalış anneciğim.
Niye ben atladım? Saniyemiz azalıyor.
Dakikamız azalıyor arkadaşlar. Evet, biz heyecanla Asya ile bir oyunda, gözümüz bir oyunda.
Aa!
Bir yandan da telefonda gözümüz.
Allah'tan sıfır olmamış bir şey.
Yapacağız.
Domuz da alalım.
Yapacağız, yapacağız inşallah. Hadi bakalım devam.
Aa, arkadaşlar paten kayıyor.
Hop hop hop. Silindirmiş adı arkadaşlar.
Bak düşme, silindir.
Aramıza hoş geldin Silindir.
Silindir düşme. Ha?
Silindir, aramıza hoş geldin Silindir. Arkadaşlar 66 bubble tea oldu Asya.
Evet.
Ama şimdi Asya biraz süremiz çok az kaldı. Yetiştiremeyeceğimizi düşünüyoruz. Asya dedi ki anne dedi, acaba dedi bana dedi bir ek süre yapabilir misiniz? Ya da şu bubble tea hedefini biraz düşürebilir misiniz dedi.
Evet.
Ne yapalım arkadaşlar? Ben Asya'ya kıyamadım.
Bence bubble tea hedefine.
Düşürelim değil mi Asya? Şu an 66 ya arkadaşlar. Bunu 100 değil de 80'e düşürelim diyorum. Ve bir 5 dakika daha ekleyelim diyorum Asya'cığım.
Yaşasın.
Bu şekilde hedefi daha kolay tamamlayabilirsin Asya'cığım. Bence sen bunu hak ediyorsun. Sen iyi bir oyuncusun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bu arkadaşlar şu aşağıda küçük simgelerde görebiliyorsunuz ya. Bu mega zıplama mıydı aslında şu daha fazla daha yükseklere hızlı bir şekilde zıplama olan?
Pembe mi?
Evet. Megaydı değil mi?
Hı.
Arkadaşlar o kapalı bizde.
Bir de şu.
O kapalı olduğu için arkadaşlar bence hedefini tamamlaması daha zor oldu. Gerçekten çok hızlı bulmaya çalıştın Asya. Seni tebrik ediyorum kızım ama hiç kolay değilmiş arkadaşlar. Yani gerçekten hiç kolay değil yüzü yapmak. Bence sen 80'i yapalım ve videonun başında söz verdiğimiz hediyeyi ve sürprizi kazan.
Olur.
Tamam, o zaman durmadan devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, 69 olduk.
Allah, parça pinçik olduk ya.
Evet, parça minik olduk ben söylerken.
<laughs> Devam, devam edelim.
Mega zıplama bizde yok.
Şimdi inşallah oynaya oynaya o da açılacak Asya. Hadi bakalım devam.
İnşallah.
Pıtı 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 gidiyoruz. Pıtı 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 pıtı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Asya, bu sırtımıza aldığımız sarı böyle bubble tea ne anlama geliyor anneciğim? O sadece bir dekor mu yani? Bir aksesuar mı?
Değil.
Bir özellik mi?
Evet, özellik ama yavaşlanma özelliği. Aşağıya düşerken yavaşlanma özelliği. Bir tane arkadaş var. Korsan gemisinde bir keresinde biz şey yapmaya çalışıyorduk. Sarı Bubble Tea'yi bilmiyorduk.
Hı.
O yüzden sarı Bubble Tea'yi almak istemiyordum. Ama babam bana söyledi. Ben de aldım. Ondan sonra beni yavaşlandırdı.
Ha, deneyerek öğrendin. Yani parça pinçik yapmıyor düşünce, öyle mi Asya? Daha yavaş düşmeni mi sağlıyor?
Evet. Evet, daha yavaş düşmemi sağlıyor.
Ben onu hep soracağım soracağım da acaba dedim hani böyle şey mi? Bir aksesuar mı çanta gibi, anlayamadım oyunun içinde. Ha, demek ki o özelliği var. Güzel, çok güzel bir özellikmiş bence.
Evet.
Hop, hadi bakalım, hadi bakalım arkadaşlar, heyecan dorukta.
Şimdi paten kaymış gibi olduk. Aa, pateni alabiliriz. Hızlı ama.
Tamam. Hadi bakalım.
Bizde zaten <laughs> süper hız var ama yapamadık.
Allah. Evet arkadaşlar, şimdi dikkat ettim. Gerçekten de çok yavaş düşüyorsun Asya düşerken.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Ben bir keresinde Roblox oynarken bunu almıştım ama kolayca zıplamamı süper hızlı çıkartmıştım. Ondan sonra tekrardan takmıştım. Çok hızlı gidiyordum. O yüzden alabildim.
Asya son 2 kaldı anneciğim. 78, 80 olduğunda senin hedefini tamamlamış sayacağım. O yüzden altın değerinde 2 tane sayımız var arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, 79.
Aa,
Aa, bir tane kaldı.
bitecek.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Arkadaşlar mavi Bubble Tea de varmış. Ben az önce gördüm onu. Ve bitti.
Harikasın Asya'cığım.
Roblox var üstünde.
Seni tebrik ediyorum anneciğim. Arkadaşlar biz videomuzda gerçekten çok eğlendik. Umarım izlerken siz de eğlenirsiniz.
Evet.
Koyduğumuz hedefimizi tamamladık.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Farklı oyun videolarıyla yine karşınızda olacağız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.